Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sadakallahul azim. Değerli Hazirun, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde mealen şöyle buyurmaktadır. O mümin kullarım başlarına bir musibet veya bir ölüm geldiği zaman Rablerine dönerek şöyle derler: Ey Rabbimiz, bizler muhakkak ki senden geldik. Yine her canlı gibi ruhumuzu sana teslim edeceğiz derler. Yüce Rabbim bu ayet-i kerimeden ibret alan kulların arasına bizleri ilhak eylesin. Yüce Rabbim mevtaya rahmetiyle muamele eylesin, tahsilatlarını affeylesin. Hayattayken çekmiş olduğu hastalıkları, sıkıntıları, ızdırapları, acılarını inşallah günahlarına kefaret eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, dost ve efratına, sevenlerine Yüce Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin. Değerli Hazirun, dünyaya taalluk eden, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı Selçuk Beyefendi'ye helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Yüce Rabbim bu canı gönülden yapmış olduğunuz helallikleri kabul eylesin. Rabbine dön emrini tamamlayan Selçuk Beyefendi'ye de Yüce Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Değerli Hazirun, kısaca cenaze namazını tarif edelim. İlk önce niyet ediyoruz. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya uyalım hazır olan imama, her kişi niyetine diyerek niyet ediyoruz. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senâuk'la beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra salli barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını, dördüncü tekbirden sonra sağımıza ve solumuza selam vererek namazı tamamlıyoruz. Eğer bu dualardan, surelerden birkaçını veya hiçbirini bilmiyor isek, içimizden nasıl bir şekilde dua geliyor ise dua mahiyetinde cenazeye Selçuk Beyefendi'ye dua edebiliriz. Yüce Rabbim kılacak olacağımız cenaze namazını kabul eylesin. Hep beraber buyurun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahümme hayyina ve meyyitina ve şahidina. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yüce Rabbimiz kılmış olduğumuz cenaze namazını kabul eylesin. Yüce Rabbim dar dünyadan dar ukbaya intikal eden, ruhunu Yüce Mevla'ya teslim eden Selçuk Beyefendi'ye de rahmetiyle muamele eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasreten mevtanın ruhu için, buraya yakından uzaktan teşrif eden cemaati kardeşlerimizin ahirete intikal edenlerinin ruhları için, şu mezarlıkta metfun bulunan, şehrimizin diğer mezarlıklarında metfun bulunan merhum ve merhumelerin ruhları için, vatanımız, bayrağımız ve sancağımız için mücadele eden aziz şehitlerimizin, vefat etmiş gazilerimizin ve bu cennet vatanımızı bize emanet eden Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun değerli silah arkadaşlarının ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Buyurun. Cenaze.